Şimdi tekrardan merhaba arkadaşlar. Düşünün ki aynı referans düzlemi içerisinde 3 tane gözlemcimiz var. Hepsi birbirine ivmesiz hareket halinde. Yani hepsi birbirine göre sabit. Aralarındaki mesafede birer C. Şimdi her birini A, B, D diye adlandıralım. B'den D'ye bir foton gönderiyoruz. Aradaki mesafe 1C olduğu için B'den çıkan fotonun D'ye ulaşma süresi 1 saniyedir. Hemfikir miyiz bu konuda? Doğru mudur? Doğrudur. Peki A'daki gözlemci için B'den çıkan fotonun D'ye ulaşması ne kadar sürer? Aynı referans düzleminde oldukları için 1 saniye sürer. Yalnız şöyle bir farkla. B'deki gözlemcinin D'ye olan uzaklığı ile A'daki gözlemcinin D'ye olan uzaklığı farklıdır. A'daki gözlemci B'deki gözlemciye göre aradaki mesafeden dolayı 1 saniye daha geç gözlemler. Ama gözlemlediği sürede ışık hızını ölçecek olursa yine 1 saniye olarak bulur. Gözlem süresinde değişim olmaz. Gözlem zamanında değişim olur. Aradaki mesafeden kaynaklanan ışığın ulaşma süresinden kaynaklı gecikme olur. Yani normalde de şu arkadaşımız ışığın buraya 1 saniye ulaştığını her ne kadar gözlemlese de ışığın buraya ulaşıp ulaştığını gözlemleyebilmesi için bu arkadaşın 2 saniye geçmesi gerekir. Neden? Birinci saniyede ışık buraya doğru yol alır. Işık buraya değer değmez bu arkadaşımız gözlemleyemez. Çünkü bu fotonun, buraya ulaşan fotonun sekip geri gelip bu arkadaşın gözüne ulaşması gerekir. Yalnız burada bu geri gelme olayını falan göz ardı ederek direkt ulaşma süresi üstünde duracağız. O yüzden dolayı da A'daki gözlemci de B'deki gözlemci de gözlem yapacak olursa B'den çıkan bir fotonun gidip D'ye ulaşmasını ikisi de her halükarda 1 saniye sürdüğünü hesaplar, bulur, gözlemler. Şimdi peki ışığın gerçekten nasıl davrandığını anlamak için ne yapmalıyız? Birbirine ivmesiz hareket halinde A ve B noktaları olsun. Bir de bunlara göre ivmeli hareket eden 0,5C hızla hareket eden D gözlemcimiz olsun.
Yalnız fotonu gönderirken A'dan B'ye doğru bir foton göndereceğiz. A ile B arası 1C'lik <clears throat> bir ışık saniyesi uzaklıkta olsun. Hani bir roket örneğimiz vardı. Bir önceki Lorentz dönüşümünde açıklarken buradan bir roketle arkadaşımız bizimle aynı konumdayken ışığı gönderiyordu. Fotonu gönderiyorduk. Bu sefer bu hareketli gözlemcimiz bizimle aynı hizadayken değil de B ile aynı hizadayken fotonumuzu gönderelim. Bu durumda fotonumuzun ilk önce hangisine ulaşması gerekir? Aradaki mesafe ikisinde de 1C. Yani fotonumuzu burada ilk düğmeye bastığımız anda D hareketli olmasına rağmen B ile D aynı doğrultudalar. Bastığımız andan itibaren bir saniye içerisinde fotonumuz şu noktaya ulaşıyor. D'miz de 0,5C hızla ilerlediği için D gözlemcimiz de aşağı yukarı şuraya geliyor. D'miz için foton bir saniye sonra nerede olmalı? Asıl can alıcı soru bu. Biz buradayken fotonu ateşledik. D'miz buradayken fotonu ateşledik. B'ye ulaşma süresinde bir sıkıntı yok. Bir saniyede ulaştı. Bize göre fotonun D'ye ulaşması 1,5 saniye sürmesi gerekir, değil mi? D'mizin hızı 0,5C hızında. Bize göre biz sabit olduğumuz için foton hızla ilerlerken D'miz de bir de bizden 0,5C hızla uzaklaştığı için ara mesafe uzaklığımız toplamda 1,5C'dir ve 1 saniye sonra fotonumuzun bize göre şurada olması gerekir. Yani D'ye ulaşması için bir saniye sonra fotonumuzun şurada, D'mizin ise burada olduğunu görmemiz gerekir. Yani fotonumuz D'ye ulaşmaz. Peki D'mizin gözünden bakınca fotonun nerede olması gerekir? Işık hızı her şartta C ile hareket etmesi gerekiyorsa D'miz buradan çıktığı andan itibaren fotonun kendisine doğru 1C hızla geldiğini gözlemlemesi gerekir. Ve bir saniye sonra D'mize göre foton kendisine de ulaşmış olması gerekir.
Michelson-Morley deneyini uygun bir mantıkla yapacak olursak iki tane sabit referans noktası ve bir tane hareketli referans noktası ile bu deneyi gerçekleştirmemiz gerekir. Atıyorum arkadaşlar, bir tane kule düşünün, uçaklarla iletişim kurabilecek seviyede bir kule ve ikinci bir kulenin de atıyorum Türkiye ile Japonya arasında bir kule olduğunu düşünün. Şurası da Japonya. Biz Türkiye'deki kuleden Japonya'daki kuleye bir sinyal gönderiyoruz. O esnada da Japonya'nın yanındaki kuleden belli bir ivme ile bir jet uçağı hareket ediyor. Atıyorum Türkiye'den Japonya'ya ışığımızın ulaşması bir saniye sürsün diyelim. Uçağımız bir saniye sonra şu konuma geldiğini varsayalım. Uçağımızın saati ile Japonya'daki kulenin saati birbirine senkron bir şekilde ayarlanmış olsun. Her ikisi yan yana geçtiğinde zamanları 0 0 0'ı göstersin. Her ikisinin zamanı da 0 0'ı göstersin. Şuraya geldiğinde uçağımız bunun zamanı 0,1'i, bunun zamanı da 0,1'i göstersin. <clears throat> Daha sonra foton her ikisine de ulaştığında uçağımız geri dönsün, kuleye gelsin. Kulede iki uçağımızın saatini birbiriyle karşılaştıralım. Öncelikle saatleri birbirine eş mi? Saatlerin birbirine eş olduğunu varsayalım. İkisinin saati de 0,1 ya da 0,5. İşte uçak gitti, geri geldi, döndü. Atıyorum aradan 10 dakika geçti. 10 dakika geçti. 10 dakika sonra her ikisinin saati de 10 dakikayı gösteriyor. Saatlerde bir fark gözlemleyemedik. Bu sefer neye bakmamız gerekir? Fotonun iki şeye de ulaşma zamanına bakmamız gerekir. Uçağa ve kuleye ulaşma zamanlarına bakmamız gerekir. Foton eğer yola çıktıktan sonra ilk önce kuleye 0,01 saniyesinde kuleye ulaşıp da 0,1 saniyesinde uçağımıza ulaşmışsa uçağımıza daha geç ulaşmış demektir. Yani ışık hızının ivmeli bir referans noktasına göre değişkenlik gösterdiğini ortaya koyar. Michelson-Morley deneyindeki gibi sabit referans noktaları içerisinde yani dünyaya kıçımızı koyup da dünyada bir deney yaparak ışık hızının sabit olduğu kanısına varamayız arkadaşlar. Şöyle düşünün, bir tren içerisinde gidiyorsunuz. Trenin bütün camları kapalı ve tren o kadar sarsıntısız, ivmesiz bir şekilde gidiyor ki trenin hareket ettiğinin bile farkına varamıyorsunuz.
İçeride de bir arkadaşınız trenin bir ucundan diğer ucuna gidiyor. Arkadaşınızın hızını ölçüyorsunuz. Ne kadar ölçerseniz ölçün 1 metre bölü saniye hız çıkıyor. Daha sonra pencereler açılıyor ve görüyorsunuz ki tren büyük bir hızla yol alıyor. Fakat ivmesiz olduğundan dolayı siz bu hareketin farkında değilsiniz. Bu durumda dışarıdaki bir gözlemciye göre arkadaşınız, atıyorum, siz buradasınız. Arkadaşınız da 1 metre bölü saniye hızla trenin diğer ucuna doğru gidiyor. Siz ne kadar ölçüm yaparsanız yapın trenin içinde arkadaşınızın hızını her türlü 1 metre bölü saniye olarak bulursunuz. Yalnız şöyle bir durum var. Dışarıdaki bir gözlemci için sizin arkadaşınızın hızı, trenin hızı, atıyorum trende 100 kilometre bölü saniye ile yol alıyor olsun. Sizin hızı trendeki arkadaşınızın hızı dışarıdaki bir gözlemci için 100 artı 1 eşittir 101 <coughs> metre bölü saniye olur arkadaşlar. Michelson-Morley deneyinde göz ardı edilen nokta budur. Michelson-Morley deneyinde esirin varlığını ispatlamak için yapmışlar. Diğer tarafa kafa yormamışlar arkadaşlar. Bir esir akıntısı olacak. Bu yönden gelen esir akıntısı buradaki ışığın hızını yavaşlatacak. Bu ışığın hızı yavaşlamıyorsa o zaman uzaydan bakıldığında bu ışığın hızı dünya hızı artı ışık hızıdır. Başka bir alternatifi yoktur. Zamanda görecelik mevcut değil midir? Mevcuttur. Şöyle bir örnek vereyim onu da. Biz A gezegenindeyiz. Şurada da bir B gezegeni var. Atıyorum şurada bizim gerimizde bir gezegen daha var. Zaten bunu bir önceki örnekte de açıklamıştım. Buradan buraya biz bir foton gönderdiğimizde hangimiz daha önce görürüz fotonun buraya ulaştığını? Elbette ki biz daha önce görürüz. Üç gezegende birbirine ivmesiz hareket halinde olduğunu varsayalım. Foton buraya gider, ulaşır, sonra geri döner. Üç gezegenin arası mesafede 1C mesafe olsun. Bizim için fotonun buraya düşüşünü gözlemleyebilmemiz için 2 saniye zaman geçmesi gerekir arkadaşlar. Birincisinde gider foton, ikincisinde geri döner. Bizim gözlemleyebilmemiz için fotonun buraya düşüşünü 2 saniyelik zaman geçmesi gerekir. Çünkü ileriye gidip düştüğünde biz bu fotonun oraya ulaştığını hala fark edemeyiz. Neden? Çünkü bir veri gelmedi bize. Oradan verinin geri dönüp gelmesi gerekir. Veri geri dönüp gelirken de 1 saniye daha zaman geçer. Çünkü foton 1 saniye daha yol alması gerekir. Toplamda 2 saniyede görürüz. Şu gezegenle aramızda 1C mesafe. Bu gezegene bizim gönderdiğimiz fotonun düştüğünü görmesi için ilk olarak 1 saniye gittiğini varsayalım. Bir saniye geri döndü. Bir saniye de buraya geldi. 3 saniye. Bir de şöyle bir durum var ki <coughs> biz buradan ilk fotonu gönderdiğimiz anda, biz buradan fotonu gönderdikten bir saniye sonra bu arkadaşımız bizim fotonu gönderdiğimizi görür. Çünkü arada 1C'lik mesafe vardır. Yani toplamda bu arkadaşımızın gözlem süresi 4 saniye olur arkadaşlar. Işıktaki gözlem farkı ışık hızıyla alakalı değildir. Işığın kat ettiği yollarla alakalıdır. Mesafelerle alakalıdır. Işık hızı bütün referans noktaları için C değildir. Işık hızının ulaşma süresinden kaynaklanan bir gözlem farkı vardır. İzafiyet bunu göz ardı ederek bütün referans noktaları için farklı farklı sabit adı altında farklı farklı ışık hızları üretir. Örnek veriyorum, C ile giden bir trenin hızı toplam bir tren farlarını yaktığında ne olur? Sabit duran bir kişi asla izafiyete göre bunun farlarının yandığını göremez. Fakat trendeki gözlemci için bunun farlarından çıkan ışık C ile yol alır. Ya da şöyle diyelim. Normalde bunun da görmesi gerekir. Çünkü farları tam bunun hizasında yaktığını varsayalım. Fardan çıkan foton şu arkadaşımız için 1C yol alırken şuradaki trendeki gözlemcimiz için tren burada, foton da kendinden 1C uzakta şurada olması lazımdır. Şu aradaki mesafeyi ise şu foton arasındaki mesafe ile şu foton arasındaki mesafe ise zaman kayması olarak adlandırıyorlar. Yalnız ışık hızına çıkamadığımız için böyle bir gözlem yapamıyoruz. O yüzden dolayı da şu örnekte verdiğim gözlem şekli en mantıklı şekildir arkadaşlar. Işık hızının gerçekten sabit olup olmadığı yönünde. Ki iddia ettikleri gibi bir ışık hızı sabitliği de hiçbir şekilde söz konusu olamıyor zaten mantıken. Tamamıyla mantığa aykırı bir ışık hızı sabitliği var ortada.